Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, hepsi benim hatam. Dur, yeniden giriyorum. Bakın nasıl güncelleme. Mikail hiç oynamadı. Ben burada yalnız kaldım. Yemin ederim arkadaşlar, Mikail'le yarışıyoruz. Byron mu var? Nasıl? Bir like'ınızı, abonenizi alırım ha. Aa, bu olmuyor. Neyse. Bağırmıyorum. Oyna. Hadi oynayalım. Arkadaşlar bakın. Şimdi ne olacak? Çok hasar var. Umarım ben kazanırım ya.
Are growing restless. Try some snake oil extract.
Gel buraya kutular. Beleş kutu, beleş kutu. Nani mi? Gel buraya Nani. Nani gel buraya Billy Billy. Aha vallahi zehirlendi bakın. Zehir oldu. İşte bu.
Try my excellent aiming elixir.
Arkadaşlar bakın nasıl olduk. Bence üç enerji iyiymiş. Şansı yok arkadaşlar. Mikail bu kadar mı yapıyor Allah Allah. Desenize. Arkadaşlar bak bak. Orada kimi gördüm? Aha. Gel buraya gel gel.
Take this at your peril. You will pay for that.
Gel buraya. Gel dedim. Eh kendini öldürdü Allah Allah. Bakın arkadaşlar ben daha şanslıyım. Ender. Ender olsa da her zaman güçlüyüz. Arkadaşlar bunu YouTube'a göndereceğim. Ve Mikail'e bunu yollayacağım. Bakalım Mikail'in tepkisi ne olacak? Ben de YouTuber'ım artık. Artık videom bu kadardı. Bay bay.